Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Evet.
Bugün geri dönen uçak yapacağız.
Geri dönen ne demek ya?
Atıyorsun hıp diye geri geliyor.
Atınca geri dönen uçak olur mu? Uçağı atarsın gider.
He he baba he.
Peki nasıl yapacağız? Şöyle bir kağıt alacağız. Tamam mı?
Tamam.
Peki bu kağıdı ortadan şöyle ikiye ne yapacağız?
Katlayacağız.
Katlayacakmışız.
Ben açabilir miyim?
Önce katlıyoruz, sonra katlıyor.
Açıyorum.
Oy. O neydi ya?
Açacağım. Ben açacağım.
Aç. Azra açtı. Böyle bir kağıt olacak.
Evet.
Sonra arkadaşlar. Ama bu hiç uçağa benzemedi ki. O zaman uçağa benzetelim. Sonra bunu burasından ortadaki çizgiden itibaren şöyle bir katlayacağız.
Açıyorum.
Gördüğünüz gibi katladım.
Aldım.
Aynı şekil bu tarafından da aynı şekil katlamamız lazım.
Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz.
Birazcık arası açık kaldı ama olsun. Bunu da bu şekilde katladık. Sonra ne yapıyorduk ya?
Unuttuk.
Sonra bunu
Dedim. Evet yapıyorum.
şöyle aşağı doğru biraz katlıyoruz.
Mektup gibi. Mektup gibi katlıyoruz.
Ama dikkat ederseniz katladığımız yerde böyle kenarlardan birazcık boşluk bıraktım. Tamamen katlamadım. Sonra arkadaşlar bunun bir parçasını şöyle bir çapraza katlayacağım. Sonra ikisi aynı olsun diye
Böyle. Arkadan ön
arka tarafından bir daha katlayacağım.
Evet.
Amacımız simetrik bir şekilde her tarafı birbirine benzesin. Evet, şöyle bir şey oldu. Normalde eskiden şurayı yukarı kaldırırdık, bitirirdik.
Atacağız.
Şimdi böyle oldu. Sonra ne yapalım?
Önünü katlayacağız.
Şöyle bir
Bir tane de iki. İki üst üste katlıyoruz.
hop hop erken yaptık. Bence sanki şurayı içine almamız gerekiyordu ya.
Evet.
Ben burayı içine almayı unutmuşum.
Olamaz, maz, maz, maz. Olamaz, maz, maz, maz. Olamaz.
Evet. Çizgili yerimizden arkadaşlar şuralarını iç taraflara doğru
Sam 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 Arkadaşlar bu arada görebiliyor mu babacığım?
Görüyorlar. Evet, çizgili yerlerden o bölümleri içine aldık. Şimdi katlamamız gerekiyordu. İki tane katlayacağım. Evet, iki tane katladım. Biraz yamuk olmuş olabilir.
Sonra yanları aynı şekilde katlıyoruz.
Önemli değil. Şimdi şuralarına
Yanlarımızı da katlıyoruz.
biraz kuyruğu kanat yapalım.
Kanatlar.
Nasıl bir uçak oldu ya bu?
Bu da fırla kucağı olmadı mı? Ben uçakların gözlerini yapıyordum. Sonra buraları boyadım kuş gibi olsun diye.
Evet, böyle bir uçak oldu. İyi de uçak neresinden tutulacak? O zaman tutacak yeri de yapalım artık.
Artık uçurabilir miyim baba?
Evet arkadaşlar, şuradan şöyle bir katlama yer yapayım.
Yanlış mı yaptık yoksa biz baba? Yanlış yaptıysak.
Bir de buradan bir katlanacak yapalım.
O, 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 o. Sam, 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 sam.
Ama çok simetrik olmadı ama.
Sam, sam, sam. Gulu, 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 gulu.
Ops.
Alo.
Evet, hatamı gördüm. Kanatları ters katlamışım. Şimdi kanatlarımızı tekrardan katlıyoruz. Ve uçağımız şöyle hazır. Şimdi bunun arka tarafından birazcık şuralarını kaldıracağım havaya doğru.
Ki geri doğru gitmesin.
Evet, rüzgarı arkasında toplayabilsin diye birazcık arkalarını şöyle kaldırıyorum.
Çok geri.
Şimdi test yapacağız. İlk testi bakalım bir deneyelim. Evet Azra, testimizi yap bakalım. Göster, at bakalım nasıl oluyor mu? Evet, yana doğru düz atıyorsun.
Ama biz bunu ters mi yaptık?
Evet, at hadi.
Ya baba.
Düz atmayacaksın. At neyse bakalım. Evet, uçağımızı görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde gitti. O zaman uçağı getirelim. Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi iki tane böyle uçağımız oldu. Bakın oluyormuş mu gösterelim. Evet, ilk uçağı deniyoruz. Hop, gelmedi. Evet, diğer uçağımızı deniyoruz. Bakın, hop, geri geldi. Düz tutuyorsun. Elini kameradan çek bak. Hop. Bana geliyor, atıyorum. Hop. Yine bana geldi. Gördünüz mü? Hop. Atıyorum. Geri geliyordu. Evet.
Nereye gitti? Bak.
At bakalım Azra.
Nereye gitti?
Sandalyenin altında ders çalışıyordu uçak.
Dıdıdıdım. Evet Azra.
Aa, uçağımız ders çalıştın mı?
Azra at bakalım, sen tutabilecek misin bir görelim. At bakalım, yapabilecek misin? Evet, şimdi Azra deniyor. Bak yan tutuyorsun. Evet. Ve yana doğru atıyorsun. Ama yan çevir, düz atıyorsun. Bakalım. Yapamadı. Hemen Azra'ya doğru yeniden atıyorum. Bakın arkadaşlar, Azra'ya atıyorum. Hop. Uçak arkamdan gitti. Evet. Yön değiştiren ve yeniden atınca bize gelen uçağımızın videosunu sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben ne diyeceğimi artık unuttum.
Ne diyeceksin?
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.